Herkese selamlar dostlar. Bugün bazı arkadaşların isteği üzerine çekiyorum bu videoyu. YouTube'da çok yorum geliyordu. İşte tankları nasıl beyazlaştırıyorsun? Tanklarda ikonların gözükmesi hile mi vesaire vesaire. Bir mod paketi videosu yap diye. Onu yapacağım bugün. Onu göstereceğim. Öncelikle mod paketimize iki dil var. Hangi dil isterseniz onu seçeceksiniz. Linkini aşağıya bırakacağım. Oradan yükleyebilirsiniz. yedi yüz megabayt civarı. Ama e, onu söyleyeyim ki modu kurduktan sonra neredeyse bir buçuk gigabayt yer kaplıyor World of Tanks'ınızda. Yani bilgisayarınız zayıfsa mod e, kastıracaktır World of Tanks'ınızı. Yani bir yirmi otuz F P S fark yaratacaktır. Benim e, yaptıklarımı yapmasanız. Ben Rusça olarak başlıyorum. Mod, modpack zaten Rusların modpack'i. Ta eski zamandan beri böyle ileri vuruyoruz. Burada e, oyunun cache'ini ve eski modları silmeni gösteriyor, silmesini gösteriyor. Zaten burada da seçiliyor World of Tanks E U. İleri vurduktan sonra hemen çıkıyor. Zaten solda ma-, e, ekran var, monitör var. Orada gösteriyor neyin ne olduğunu. Sadece İngilizce yazacaktır sizde. Siz Rusça birçoğunuz anlamayacaktır. E, bu ilk olan bende tankların zırhını gösterdiği şey. Yani zırh göstergesi kaç deliyor, kaç delmiyor. O çok iyi iş yapıyor. Bu, e, ekranda fazla boşuna yer tutacak. Bunu ben kullanmıyorum. Kaç saniye yüzde yüz nişan alacaksınız. Gö-, gösteriyor zaten burada. yüzde yüz yazıldığında, e, nişan alındı yazıyor. İngilizce yaptığınızda sizde böyle tabi Rusça yazılmayacak. Mesela burada da dört, dört buçuk saniyeden sonra yüzde yüz olacak falan. Ben kullanmıyorum. Standart nişangahı kullanıyorum. Burada tabii nişangahlar çok. Siz hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu World of Tanks oyununun en iyi mod, e, mod paketi bu. Yani bunu millet, e, ücret, millet dediğim yani bunu Yuşa ücretsiz, e, vermiyor, ücretsiz paylaşmıyor. Belirli bir ücret toplandıktan sonra donat, donat diyorlar. Twitch'te falan donat atılıyor. O toplandıktan sonra paylaşılıyor bu mod paket. Böyle artilerin nişangahı var. Sunucu nişangahı var. Hangisini isterseniz seçebiliyorsunuz. Ben de yeni, e, yani yeni yazılanı seçiyorum. Böyle, e, komutan, e, kamerası var. Bu oyunda da var. Oyundaki ben, e, bana daha iyi geliyor. Bu çok uzağa götürüyor ve sadece, e, düz gidiyor. Yani nasıl anlatayım size? Yani yapsanız kendiniz göreceksiniz zaten. Hoşunuza gitmeyecek. O yüzden kullanmıyorum. Jetonları kapatmak şeyi var. Bunu isterseniz basıyorsunuz, kapatıyor.
Stabilizasyonu e, önleyen mod. Ben bunu kullanıyorum. Yani tankın e, işte sağa sola şey yapmasını falan zaten resimde gösteriyor. Dağılımını falan her şeyi sıfırlıyor. Böyle bunlar hepsi kapalı olacak. Zoom e, şeyi, yeteneği zoom yapmanızı sağlıyor. Altta da yazıyor zaten. iki, dört, yedi, on, on altı, yirmi, yirmi altı, otuz yedi x yanında da yazıyor. Bunu basarsanız. E, bu filter'ı kapatıyor. Yani bu iyi bir şey. Bazen e, ben modsuz oynamadığım için hatırlamıyorum ama eskiden mod kullanmadığımda bu resimdeki gibi etraf kenar böyle e, siyahlaşıyordu. Onu kaldırıyor. Artık herhalde var ki oyunda o onu kaldırıyor. Ben çok uzun zamandır bu mod paketiyle oynadığım için bilemiyorum. Böyle spamı, e, chatte spamı engelliyor. Fark etmiyor bana. Ben kullanmıyorum. E, Svobodnaya kamera, yani bu e, genel zaten yazıyor zaten. Free kamera. E, replaylerde işe yarıyor. Yani replay çeken adamsanız işinize yarayacaktır. E, mini haritada karşı takımın veya işte sizin takımınızın kaç canı kaldığını, yüzdesini böyle görebilirsiniz. Ben e, bunu kullanıyorum. Burada lamba e, modu var. Ben üçüncüyü kullanıyorum. Spotsuzlar böyle beyaz, spottakiler yeşil, spottan düşenler kırmızı. Böyle marker var. X M'in, X V M'in şeyi, e, bu hasar verme göstergesi. Bunu kullanıyorum artık. Böyle hangi tank kaç metre, hangi tanka kaç metreniz var. Bu acayip işe yarayan bir şey. Yani bunu kullanan arkadaşlar zaten kendileri görecek. Hangi tanka kaç metre mesafeniz var. Çok işinize yarayacak bu. Bu e, can olayı, bunu kullanıyorum esasen ben. Yani neredeyse her mod paketi yenilendiğinde bunu kullanıyorum. Alt tuşuna basıldığında gösteriyor. Yani her zaman göstermiyor. Ekranı tutmasın diye. İki e, kademe olarak kullanıyorum ben bu alttaki tanklarımın göstermesini, gösterilmesini. İşte e, galibiyet e, yüzdesi, ortalama hasar, işte mark, e, taretteki mark, taret mi işte top, toptaki mark, onların yüzdesini gösteriyor bu dördü. Sonra hangarda, garajda saatiniz oluyor. Bu e, avtovazvrat ekipaj, yani oto e, mürettebat değiştirici. Bunu e, kullanarak mesela bir premium tankınızla Leopard'la mesela Panther sekiz sekizin mürettebatı aynı diyelim. İkisinde de aynı mürettebat kullanıyorsunuz.
Kurduktan sonra Leopard, Leopard'dan Panther sekize sekiz sekize geçerken o mürettebatı otomatikman ona geçiriyor. Zaten bir nokta yirmi sekizde gelecek o özellik. Ee, bu üçü e, şeyi engelliyor. Bon, e, serbest deneyim ve altın kilit vuruyor onlara. Siz kilitin üzerine bastıktan sonra kullanabilirsiniz. Yani diyelim çocuğunuz işte veya işte bir misafir çocuğu falan gelir, basar bir şeyi yanlışlıkla alar veya siz kendiniz almak istemediğiniz bir şeyi ke-, yanlışlıkla basıp alırsınız falan. O, iş, o işlerde güzel işe yarıyor. Renk körü, e, modu, yani böyle bir mod var. E, maç, maç boyu hangi, e, şeyi kazanırsanız, ödülü kazanırsanız altta çıkıyor böyle. Bu güzel bir şey, ben kullanıyorum. E, böyle gördüğünüz gibi bu kaç hasar verdiğiniz, kaç hasar tuttuğunuz öyle bir şeyler var. Ha, nereden mermi yediğinizi gösteriyor bu. Öldükten sonra tabii galiba. Ee, sonra ka-, kendi takım arkadaşınıza vurmama, e, modu bu. Bunu kullanırsanız kendi arkadaşınıza ateş edemezsiniz. Ne zaman s-, e, spot ye-, yerseniz, e, kendi yerinizi gösteriyorsunuz ve yardım çekiyorsunuz. Yani spot, spotlandım ben H dörtte mesela. V-, V N sekiz, e, hesaplayıcı oyunda benim videomu izleyenler görmüştür. Bu da, e, hızlı tamir paketi. Mesela burada, e, siz hangisini daha öncelikli tamir etmek istiyorsanız, mesela yangın, e, yangını koy-, koyuyorsunuz boşluk tuşuna. Yanar, yanar yanmaz hemen hızlıca böyle boşluk tuşuna basıyorsunuz ve, e, tankınız sönüyor. Ben kullanmıyorum yine de. Ben çünkü zaten Kumanya ile oynuyorum. Bana fark etmiyor. E, bunlar boş. Bunlar lazımsız bir şey. Ben Lab one'ın stilini kullanıyorum. Bu yukarıda takımların şeyini, göstergesini. Ee, sonra maç sonuçları çıkıyor kenarda. World of Tanks'ın kendisininki bir buçuk saniye falan sürüp hemen yok oluyor. Bu üç saniye falan sürüyor. Gözünüzden kaçmıyor yani. Ben sade olanını bunu, bunu seçtim. Öyleleri yani çok, çok burada. Tankın resmi falan gelen var. Artık o size kalmış. Şu an zaten görünüyor. Şu anki seçtiklerim bir gigabayt altmış bir megabaytlık şey var. World of Tanks oyununun içine yüklenecek. Ee, böyle size mermi geldiği zaman işte, e, mesela sarılar heat merminin deldiği yerler, kırmızı normal A P ve Aptır merminin deldiği yerler, yeşil olan da tüm mermilerin sektirdiği yerler olarak gözüküyor. Markları renkli gösteren mod. Sonra işte hangi, e, Hangi donanımla oyuna girdiniz o mod var. Böyle e, bu birçok arkadaşın sorduğu mod, yani neresi, nereden vursam kritik vururum falan diye bunu seçebilirsiniz. Çok işe yarayan bir mod. Bunu seçebilirsiniz, seçmeyebilirsiniz. Havadaki dumanı e, şey yapıyor, kaldırıyor. Tankın, tankın ölü tankın şeyini, e, ölüsünü beyazlaştırıyor, paletini beyazlaştırıyor. Oyunda e, heykel olan tankların ölüsünü beyazlaştırıyor. Trenleri beyazlaştırıyor. Yani bu artı size. Bunların hepsi artı ve hile değil. Bazı hile diyen arkadaşlara sesleniyorum. Hile değil. Ee, sade hangar modu var. Sade hangar modunu kullanabilirsiniz. Yani oyunun kendi mod, hangar modunu sevmiyorsanız. Ee, sonra böyle her tankın kendi istatistiğini gösteren bir şey var. Birçok modda var zaten. Mod paketinde var bu. Master'e kaç deneyim istiyor? doksan beş Mark doksan beş olunca kaç hasar istiyor falan. Hepsini gösteriyor. Tüm tankların üç D stilini e, veren bir mod. Mesela bunu kurur, kurarsanız, ben kurmuyorum. F P S'inizi e, biraz düzelttiğini söyleyen bir mod. Ben hiç kurmadım. İnanmıyorum böyle şeylere. Bilmiyorum, belki de vardır. Yani işe yarıyordur. Sonra bu zırh göstergesi. Bunu kullanın. Bence e, bayağı iş yapıyor. Tankın üzerine getirip sağ tık yaptığınızda ve zırhını gösterdiğinizde sol tarafta mermi türünü seçip zırhına bakabiliyorsunuz. Aynı Tanks G G'deki gibi. Maç sonu tankınıza kimin vurduğuna bakmak. Manager Replay yani la-, lazım değil, radyo falan boş boş işler bunlar. Ve maç sonu, e, maç sonucu şeyi bu, e, ekranı geliyor işte bildirimi. Bunu ben V N sekizi falan göstereni seçtim. O maçtan kaç V N sekiz aldım diye geleni seçtim. Ve toplam, e, istatistik gösteren de var. Burada işte böyle sıralanıyor. Hangisini isterseniz onu seçebilirsiniz. Ben burada Armageddon'u seçtim. Ama tabii ki böyle, e, başka şık şekilde olanlar da var. Böyle tank, tankın kendisini falan gösterenler. Nerede? Bak mesela gördüğünüz gibi tankın falan kendisini de gösteriyor. Yani o artık size kalmış. Bu ben Armageddon'u seçiyorum. V N sekizimi, işte hasarımı, kaç mermi atıp da kaçının deldiğini falan hepsini gösteriyor gördüğünüz gibi. Kaç spot yapmışım. Yani bir ma-, bu iki maç boyunca kaç, e, tank spotlamışım hepsini gösteriyor. Burada sesler var işte.
Вот где детонатор.
Я заставил танк. Да как не про...
Вот где...
Старый хв... Мне показалось, или у нас только...
Виктор Кислый.
Нашу броню пробили.
Зараз глянемо, хто... Капец боеукладки.
Как он вообще попал в такую маленькую дырочку?
Seçmeyebilirsiniz yani öylesine bir şey. Sonra işte bunlar hepsi ses. Yani o gösterdiğim sesler gibi. Burada ama galiba bu artı size vurduğunda geliyor. Bu da lazımlı bir şey değil.
İşte bu, bu kısımda sizin F P S'inizi arttıran ve, e, sizin oynayış, oynayışınıza, e, artı, e, şey yani yardım eden şeyler. Mesela ölü tanklardan duman çıkması falan filan öyle şeyleri, e, kesiyor. Yani karşısına alıyor. Burada artık ter, e, tercüme ederek, yani çevirerek, dili kendi Türkçe'ye çevirerek Google Lens vas-, vasıtasıyla falan bakıp, e, seçebilirsiniz veya benim gibi yapabilirsiniz. Artık size kalmış. İşte oyunun sesinin, e, kalitesini falan düşürebilirsiniz. Bu da sizin F P S'inize yararı olur falan. Sonra da yükleye basacaksınız ve yükleyecek. Mod paketiniz hazır. Bu mod paketi, e, dediğim gibi donatlar tamamlandıktan tamam, e, yani tamamlandıktan sonra, e, W G Mod sitesine yükleniyor. Yok, donat tamamlanmasa W G Mod sitesine yüklenmiyor. Zaten, e, Ruslar, e, bunu donatını atıyor zamanında. Ukraynalılar, Ruslar. Gördüğünüz gibi burada bu siteye basarak gidebilirsiniz sitesine. Yani mod paketi kurulumumuz, mod paketlerimiz bunlardı. Umarım video hoşunuza gider, yararınıza olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.